Yazdım. OpenSQL olsun, MySQL olsun, MS SQL olsun vesaire. Bunları kendiniz sıfırdan kodları yazabileceğiniz gibi. Yani hatta ve hatta Windows işletim sistemini sıfırdan da yazabileceğiniz gibi arkadaşlar. Ne yapıyoruz biz? Bazen hazır bileşenler kullanıyoruz. Mesela Windows işletim sistemi gibi. Butonlarımız, text box'larımız. Aynı şekilde bakın open source olarak PDF'in
Anladım.
Skill eklenmeyecek mi?
library diyerek arattım. Tabii PDF'in
Sırayla yapacağız.
Hepsi sırayla mı? Tek tek mi?
standartları bellidir arkadaşlar. Yani sıfırdan kendiniz de yapabilirsiniz ama vakit kaybetmemek için
Bilmiyorum. Biz öyle yaptık.
Tamam.
arkadaşlar bu şekilde buradan yükledim. IDEX diye bir şey buldum fakat kütüphaneler. Onun hoşuma gitmedi, biraz geç kaldım. Sonra dolmuş kaçırdı falan. Sharp'la ikisi birlikte güzel kullanıldığı için bir arada verilmiş burada. Aslında iki farklı kütüphane onlar. Her neyse. Biz arkadaşlar birkaç kütüphanenin ortağı, yani PDF Sharp'ın çekirdeği, WPF üstünde ne yapıyor arkadaşlar? PDF Sharp'ı tamamlıyor. İlk başta Builds All diyen dosyayı çift tıklayıp arkadaşlar Visual Studio'da açıyorum.
Şimdi yeni orman ekle diyeceğiz.
Yalnız bunlarda arkadaşlar kütüphane derlerken şunu unutmayın.
Gel şuraya celil.com.
Kütüphanelerin grafik ara birimi olmaz arkadaşlar. Yani bu sebepten dolayı run diyerek çalıştıramazsınız.
Celil.com.
Bu eski bir sürümden yapıldığı için yeni Visual Studio'ya upgrade ediliyor şu an. Bunun üzerinde geliştirme, farklı olarak kendi ihtiyacınıza göre ayrı özellikler ekleyip zenginleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ardından bakın bunu start deyip çalıştıramıyorum.
Numlock açık değil. Numlock aç.
Yıldız hangisi lan?
Yıldız.
Ne diyeceğim arkadaşlar?
Şunu da gitsin ya.
Build diyerek arkadaşlar
Dur. Bunu da çarpı da.
Tamam. Aşağı geç.
derleme işlemi yaptıracağım. Ve içine de bakın DLL'leri attığını görüyorsunuz. Anlaşıldı? Uygulamamızda bunu kullanırken de arkadaşlar şu şekilde kullanacağız. Ya da hemen şuradaki örneklerinden açıp göstereyim. Sonuçta siz ilk kez görüyor olduğunuzda şuna bakmanız gerekecek. Şimdi bakın bunu da örnekler diyerek arkadaşlar.
Yani laf açmıyor ya, Word dosyasında mı açacak?
Sen Paint'i aç.
Dünya dosyasını açacağım. Şimdi arkadaşlar bu birden fazla projeden oluşuyor ya arkadaşlar bu solution diyerek. Hemen bakmak isterseniz.
Bakın. Öncelikle yeni bir doküman. Dokümanın başlığını belirtiyor. Yeni bir sayfa oluşturuyor. Dokümana eklediği sayfayı artık page dokümana erişecek. Yeni bir X grafik nesnesi yüksekliğini ve kırmızı çizgilerle yuvarlak şekiller vardı ya sayfanın üzerinde köşegenlerden gelen bilmem ne. Bu elipsi bilmem ne bu center'ına ekleyince ne olmuş oldu? Sayfanın ortasına gelen. Sayfa bir dörtgen oluşturduğumuzu ama bu dörtgenin ortasına bir yazı yazdığımızı düşünün. Otomatikman nerede olmuş?